Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. A Y T Coğrafya Genel Tekrar videolarımızın beşinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu bölümümüzde, yani beşinci bölümümüzde hangi konuları tekrar edeceğiz onları hemen sayayım sizler için. İlk kültür merkezleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Büyük kültür bölgeleri, Türk ve Anadolu kültürü, küresel ticaret, turizm ve etkiler, sanayileşme süreci, tarım, ekonomi ilişkisi ülkeler içerisinde, ülkelerin eko-, e, gelişmişlik düzeyini etkileyen faktörler. Yani, e, şöyle söyleyeyim, mesela şuradaki küresel ticaret, turizm, sanayileşme, tarım, ekonomi, işte ülkelerin geliş, bunlar ülkelerle alakalı daha çok arkadaşlar. E, jeopolitik konum, Türkiye'nin jeopolitiği aynı zamanda, enerji hatları, çatışma bölgeleri ve uluslararası örgütler konusu olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk kültür merkezleri konumuz arkadaşlar. Aşağıdaki haritada ilk medeniyetlerden bazılarının kuruldukları alanlar gösterilmiştir diye bize haritada verilmiş. Şimdi arkadaşlar ben size bunların kimler olduğunu yazayım. Mesela K'nin bulunduğu alanda İnkalar var. L'nin bulunduğu alanda Mısır var. M'nin bulunduğu alanda Mezopotamya yer alıyor. P'nin bulunduğu alanda Çinliler, N'nin bulunduğu alanda ise Hintliler yer alıyor. Ee, bir de, e, burada olmayan iki tane alan var. Yani şurada da arkadaşlar onları da belirtelim. Ee, Aztekler ve Mayalar yer alıyor diyelim. Tamam. Şimdi soruya bakalım. Bu medeniyetlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? M ile gösterilen alanda kurulan medeniyetlerde yapılar genellikle kerpiçten yapılmıştır. M nerede? Mezopotamya. Mezopotamya'da bulunan işte biliyorsunuz toprak arkadaşlar. Normal kerpiçten yapılması. Evet, doğru. Bu arada kerpiç demek işte saman, e, toprak, işte çamur karışımı bir şey arkadaşlar. Ne ile gösterilen alanda? Ne nerede? Hint medeniyeti. Kurulan medeniyetin kurulup gelişmesinde Indus Nehri'nin önemli bir payı vardır. Evet, burada Indus Nehri var arkadaşlar. Doğru. K ile gösterilen alanda kurulan medeniyet denizcilikte ilerlemiş ve önemli ticaret merkezi olmuştur diyor. Şimdi K arkadaşlar İnkaların bulunduğu alan, şöyle yazayım, Ant Dağları'nın olduğu alanda yer alıyor. Yani bunlar dağda yaşıyor bu adamlar. Yani bu adamların e, denizcilikle alakalı bir bilgileri çok fazla yok. Bu yüzden bu yanlış. L ile gösterilen alanda kurulan medeniyetin kurulup gelişmesine etkili olan nehir taşımacılığı kullanılır. Hangi nehir? Şöyle belirtelim. Nil Nehri arkadaşlar. Doğru. Yüzarsif falan vardı, hatırlarsınız. P ile gösterilen alanda kurulan medeniyet P Çin uzun bir dönem dünyanın tek ipek üretim bölgesi olmuştur. Yani biliyorsunuz arkadaşlar E, e, Türk kitabelerinde geçer değil mi? Yani Çin'in ipeğine ve kadınına kanmayın diye geçer. Bunu ki hangi e, kim söyledi? Tonyukuk mu? Bilge Kağan mı söylüyordu arkadaşlar? Tam hatırlayamadım. E, burada doğru cevabımız ne oluyor bizim? C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, sıradaki konumuza geçelim. Evet, sıradaki konumuz büyük kültür bölgeleri arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki haritada dünyadaki büyük kültür bölgelerinden üçü numaralandırılmıştır demiş. Tamam, şöyle bakıyorsunuz bu alana, numaralı alanlar bir, iki, üç şeklinde verilmiş bize. Bu kültür bölgeleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir demiş. Şimdi arkadaşlar bir numaralı bulunan yer Latin Amerika kültürü ya da Latin kültürü de diyebilirsiniz. Latinler. üç numaranın olduğu alan e, Afrika, iki numaranın olduğu alan İskandinavya kültürü. İskandinav pardon pardon İskandinavya olur mu ya? <laughs> İskandinavya burada. Rus kültürü arkadaşlar. Rusya'da Slav kültürü e, diyebileceğiz buraya. E, şu alanlar mesela şöyle ben yapayım mesela şu alanları şu şekilde. Yani bu şekilde yaptığım alanlar ise arkadaşlar Avrupa kültürüdür. E, şu alanlar İslam kültürü diyebiliriz mesela şuralar. Yani İslam kültürü içerisinde yer alır diyebiliriz. Şimdi buraya baktığımız zaman yani şu Hint kültürü, e, şu alanlar Pasifik kültürü, Çin kültürü, Japon kültürü diye de ayrılıyor arkadaşlar. Batı bir Batı Avrupa demiş gitti. Latin Amerika olur. iki Slav olur. üç Afrika olur. Burada doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? O zaman B seçeneği olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, küresel ticaret içerisinde bölgenin ekonomi etkisi. Şimdi e, aşağıda bir bölgenin yıllık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu bölgenin aşağıdakilerden hangisi için ham madde ya da üretim yeri olduğu söylenemez demiş arkadaşlar. Şimdi bu grafiğe baktığınız zaman bu neyin, hangi iklimin grafiği arkadaşlar? Hemen yazıyoruz buraya. Yani değil mi? Ekvatoral iklim. Ekvatoral iklimin grafiği. Şimdi ekvator bölgesinde e, nasıl bir şeyler yetişecek? Yani altta işte ham madde üretim yeri çoğalmış. Mesela nasıl meyve? Tropikal meyveler. Şimdi bakalım burada ya da yani o bölge içerisinde yani yağmurun olduğu e, alanları da sayabiliriz arkadaşlar. Mesela yağmur ormanları var. Bu yüzden kereste. E, mesela muz tropikal bir e, nedir? Ham madde üründür. Kağıt e, orman olduğu için arkadaşlar kereste de ve kağıdı da burada sayabiliriz. Kahve zaten o bölgeler içerisinde bir plantasyon bölgesi arkadaşlar. Bir plantasyon tarımı. E, pamuklu dokuma biliyorsunuz, pamuklu dokumada arkadaşlar ne ister? Kuraklık ister. Yani yaz kuraklığı ister. Bu yüzden pamuklu dokuma burada olmaz arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz küresel turizm. Aşağıdaki haritada bazı bölgeler numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir. Bu bölgelerin hangisinde gelişme gösteren turizm çeşidi yanlış verilmiştir demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım, bir numara kış turizmi, alpinizm. Evet arkadaşlar, burada kimler var? Alp dağları var. Doğru. İki numara tarihi ve kültürel turizm. İki numaranın bulunduğu alanda İstanbul var. İstanbul biliyorsunuz tarihi ve kültürel turizmdir. Üç numaralı bölge ne var burada? Mekke ve Medine yer alıyor arkadaşlar. İnanç turizmi doğru. Dört numaralı olan safari ve botanik parklar demiş. Evet. Hatta yazalım buraya. Mesela bir tane Serengeti Milli Parkı var burada işte arkadaşlar. Tanzanya'da safari yapmak için gidebilirsiniz. Beşinci bölge deniz turizmi demiş. Hayır arkadaşlar. Bangladeş'e deniz turizmi için gidilmez. Burada doğru cevap nedir? E seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz sanayileşme süreci. Şimdi bakalım, İngiltere ve Japonya ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak değildir? Bakalım, bulundukları bölgede sanayileşme faaliyetlerinin ilk gerçekleştiren ülkelerdir. Doğrudur arkadaşlar. Nüfus artış hızları bu ülkelerin düşüktür. Doğru. Aktif volkanlara sahiptir demiş. Ee, burada aktif volkanlara sahip olan hangisi? Japonya'dır. İngiltere sahip değildir. İhracatlarında sanayi ürünleri fazladır. Çeşitli büyüklükte ada ve adacıklardan oluşmaktadır. Doğrudur arkadaşlar. Burada yanlış seçeneğimiz nedir? C seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz ülkelerin tarım ve ekonomi ilişkisi. Şimdi Hollanda'nın zaten biliyorsunuz arkadaşlar dünyadaki en büyük e, tarım e, tarımın yapan ülkelerden birisidir Hollanda. Hollanda'nın güneydoğusundaki Limburg bölgesinde tahıl, yem bitkileri ve patates tarımı. Kuzey ve kuzeybatıdaki polder alanlarındaki hayvancılık. Şimdi polder alanı demek ne demek? Şunu yazalım. Deniz doldurmak. Tamam. Orta kesimde sebze ve çiçek yetiştirici için seracılık ve meyvecilik yapılmaktadır diyor. Tamam. Buna göre Hollanda ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın, bu adamlar patates tarımı, tahıl, işte yem bitki, hayvancılık, seracılık ve meyvecilik yapıyorlar. Yani kısıtlı alanlardan bayağı bir yer yaparak, yani üstün imkanlarla, teknolojiyi kullanarak mükemmel derecede bir şeyler yapıyorlar. Buna göre hangisi söylenebilir diyor. Tarımsal üretimin doğal koşullarına etkisi hiç yoktur arkadaşlar. İklim çeşitliliğine bağlı olarak ekonomik faaliyetler çeşitlilik gösterir. Adamlarda çok fazla bir iklim çeşitliliği yok ki zaten bu parçadan bu çıkmıyor. Toprakların tamamına yakını tarım için elverişlidir. Tamamına yakın demiş. Adam polder yapmış, denizi doldurmuş, bu da olmaz. En önemli geçim kaynakları tarım ve hayvancılıktır. Yani Hollanda gelişmiş bir ülke arkadaşlar. En önemli geçim kaynağı tarım ve hayvancılık değildir. Arazi planlamasıyla topraklardan üst düzeyde yer alınmaktadır. Yes. İşte doğru cevap bu arkadaşlar. E seçeneğidir doğru cevabımız. Şimdi sıradaki konumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz ülkelerin gelişmişlik düzeyleriyle alakalı. Şimdi bakalım, coğrafya öğretmeni Mehmet Bey, küresel ortam bölgeler ve ülkeler ünitesinde ülkelerin gelişmişlik seviyelerinin belirlenmesine etkili olan faktörlerin neler olduğunu sormuş ve öğrencilerden bazıları da aşağıdaki cevapları vermiştir. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevap yanlıştır demiş. Seher, üretilen mal ve hizmetlerin değeri arkadaşlar ülkenin gelişmişlik seviyesini belirler. Doğru. Yani mesela tarım ürünü mü üretip satıyorsunuz yoksa işlenmiş ürün, mamul madde mi e, üretip satıyorsunuz? Enerji kullanım oranları. Eğer fazla enerji kullanıyorsanız gelişmiş ülkesinizdir. Az enerji kullanıyorsanız gelişmemiş ülkesinizdir. Net. Eymen, sağlık hizmetlerinin yeterliliği. Evet, sağlık hizmetlerinin yeterliliği gelişmişlik ve bir ölçütür arkadaşlar. Seviye içerisinde belirlenir. Nüfus yoğunlukları. Yani nüfus yoğunluğu aritmatiktir arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bu e, yani gelişmişlikle bir bağlantısı yok. Yani <clears throat> mesela şöyle düşün. E, Amerika'da yani nüfus yoğunluğu yani nedir? İşte Japonya'da nüfus yoğunluğu fazla ama ülke gelişmiş. Ama bakıyorsunuz mesela İngiltere'de nüfus yoğunluğu çok az ama ülke gelişmiş. Değil mi? Temel hak ve özgürlükler. Evet arkadaşlar, bu da önemli. Ama burada e, burada Eren'in verdiği cevap ne oluyor arkadaşlar? Yanlış oluyor. Yani nüfus yoğunlukları gelişmişlik seviyelerinin belirlenmesine etkili olmaz. Nerede Eren? D seçeneğinde Eren. Evet, sıradaki konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz jeopolitik konum. Bize jeopolitiğin tanımını vermiş burada, bakalım. Jeopolitik, bir ülkenin sahip olduğu doğal ve beşeri unsurlarıyla dünya üzerindeki konumunun ekonomiye ve dış siyasete olan etkisidir demiş. Aşağıdakilerden hangisinde Türkiye'nin jeopolitik konumunun neden ve sonucu yanlış eşleştirilmiştir demiş arkadaşlar. Bakalım. Orta Doğu ve Hazar Havzası'na yakın olması, petrol ve doğalgaz boru hatlarından gelir sağlaması. Doğru. Evet, bu jeopolitiğimizi doğru eşleştirme. Burada doğru eşleştirme var. İstanbul ve Çanakkale Boğazı'na sahip olması, jeotermal kaynaklar bakımından zengin olması. Bu dursun. Yalnız bu arada bu öğretici bir soru arkadaşlar. Genç ve dinamik nüfusa sahip olması, iş gücü potansiyeli yüksek olması. Evet, doğru. Çünkü beşeri bir unsur da bunun içerisine katıyoruz arkadaşlar. Birçok medeniyete beşiklik etmesi, tarihi ve kültürel turizm potansiyelinin yüksek olması. Evet. Gerçekten yüksek ve dağlık olması, kış turizmi potansiyeli yüksek olması. Evet, bu da jeopolitik konumun neden sonucu doğru eşleştirilmiş. Ama burada jeotermal kaynaklar, İstanbul Çanakkale Boğazı'nın sahip olması, önemli geçiş güzergahları içerisinde, yani deniz ticareti içerisinde olması gerekirken jeotermal kaynaklar bakımından zengin olması demiş. Yani jeotermal bakımından deseydi hani bunun nedeni fay hatları olacaktı arkadaşlar. Burada doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir doğru cevabımız. Şimdi sıradaki Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz enerji hatları. Bakalım ne diyor? Aşağıdaki haritada Türkiye'den geçen petrol boru hatları numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi numaralı yerlerden geçen petrol boru hatlarından biri değildir demiş arkadaşlar. Bakalım. Ee, şuradan mesela ne? Trans Anadolu Ham Petrol Boru Hattı demiş. Irak Türkiye Ham Petrol Boru Hattı. Bakü Tiflis Ceyhan. Ha, şu mesela Bakü Tiflis Ceyhan. Şu iki numara arkadaşlar. Bakü Tiflis Ceyhan petrol boru hattı. Tamam. Bu var. Batman dört yol ham petrol e, boru hattı. Evet arkadaşlar, Batman dört yol şurası. Yani üç numara. Şöyle yazalım. üç numara Batman dört yol. E, iki numara Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı. E, şu dört numara e, Irak Türkiye e, arkadaşlar hani Kerkük Yumurtalık diye geçer. Şöyle yazalım bunu. E, Kerkük Yumurtalık petrol boru hattı. Ceyhan Kırıkkale ham petrol boru hattı da bir arkadaşlar. Şimdi yalnız Trans Anadolu ham petrol boru hattı değil. E, bu ne arkadaşlar? Bu doğal gaz. Tamam mı? Bunun diğer adı da şeydir. TANAP. Tamam mı? Yani bu yani şuradaki e, Bakü'den gelen şey arkadaşlar doğalgazı Türkiye üzerinden yani geçirip e, bu şekilde Yunanistan ve Arnavutluk'tan Avrupa'ya e, götürme projesidir. Bir doğalgaz hattıdır arkadaşlar. Bu petrol boru hattı değil. Bu yüzden doğru cevabımız ne oluyor? A seçeneği olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi yeni konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz çatışma bölgeleri dünya üzerinde. Şimdi aşağıdaki ülkelerden hangileri arasındaki sorunların ve sıcak çatışmaların nedeni yanlış verilmiştir denilmiş arkadaşlar. Ülkeler Azerbaycan, Ermenistan. Nedeni Ermenistan'ın Karabağ işgali. Bu doğrudur arkadaşlar. Çatışma bölgeleri içerisinde hatta e, son dönem içerisinde biliyorsunuz yine Azerbaycan-Ermenistan e, savaşı meydana gelmişti ve Karabağ e, Azerbaycan Ermenistan elinden e, almıştı bu bölge içerisinde, değil mi? Tamam, B şıkkına gelelim. İran, Irak. Petrol ve su kaynaklarının paylaşımı. Zaten arkadaşlar bu bölgede İran ve Irak e, savaşı meydana gelmiştir. O zamanlar işte Saddam Hüseyin dönemleri içerisinde. İsrail, Filistin. İsrail'in toprak işgali. Evet, İsrail'in Kudüs'ü işgali, Batı Şeria. Doğru arkadaşlar. Mısır, İsrail, Nil Nehri'nin sularının paylaşılması. Ee, Nil Nehri suyla alakalı zaten İsrail'in bulunduğu alanda arkadaşlar Nil Nehri ile alakalı bir şey yok. Bu yanlış.
Türkiye-Suriye sınır güvenliği ve terör. Evet ya biraz hani bizde bu Fırat Nehri'den kaynaklı arkadaşlar. Bundan dolayı da hafif sorunlar yaşıyoruz Suriye ile alakalı. Evet zaten Güney Türkiye'nin güneyinde, mesela Suriye'nin kuzeyinde biliyorsunuz terör örgütleri vesaire var. Bu yüzden bu sıcak çatışma bölgesi ve sorunlara yol açıyor. Burada doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? D seçeneği olmuş oluyor. Şimdi sıradaki konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz uluslararası örgütler. Evet, bu sorumuzda ne soruluyor bize? Aşağıda üç ülkenin Avrupa Birliği'ne üyelik durumuyla ilgili bilgiler verilmiştir denilmiş arkadaşlar. Bakalım hemen. K ülkesi Avrupa Birliği'ne üye değildir. L ülkesi Avrupa Birliği'nin kurucu altı üyesinden biridir. Kim bu altı üye? Hemen yazalım arkadaşlar. Şöyle. Almanya. Tamam yazıyorum bak. Fransa. E, Belçika. Hollanda. E, Lüksemburg ve İtalya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Doğru. Kurucu üyeleri bunlardır arkadaşlar. M ülkesi Avrupa Birliği'ne kuruluş aşamasından sonra katılan üyelerden birisidir demiş. Yani çok bayağı bir kişi olabilir. Şimdi ilk Avrupa Birliği'ne üye olmayana bakalım. Şimdi K ülkesi İsviçre üye değil, Fransa üyedir arkadaşlar. Tamam, Avrupa Birliği'ne e, Fransa üye. E, şöyle İsviçre üye değil. Şimdi mesela K ülkesi Fransa olmaz. Yani çarpı işareti koyalım. E, Norveç olmaz. Şimdi Norveç de Avrupa Birliği'ne üye değildir arkadaşlar. Evet, e, bir dakika. Şimdi arkadaşlar Norveç Avrupa Birliği'ne üye değil. Tam Fransa üye. Yani şöyle diyeyim. Şöyle Fransa üye. Tamam. Romanya üye arkadaşlar. Ee, şöyle İzlanda Nor e, üye değil. Tamam. Şöyle İsviçre üye değil. Tamam. L ülkesi Avrupa Birliği'nin kurucu altı üyesinden birisidir. Lüksemburg. E, evet arkadaşlar. Tamam. Lüksemburg kurucu üyedir. Ee, şuraya geleyim. İzlanda, Belçika bir kurucu üyedir. Almanya bir kurucu üye. Portekiz bir kurucu üye değil. M ülkesi İtalya. Şimdi burada Avrupa Birliği üyesi değildir. B'yi atayım şöyle. Tamam. Şunları atayım ya. Avrupa Birliği üyesi olanları atayım. Evet, pardon, aynen. Avrupa Birliği üyesi olanları. Tamam, gitti. Ve Avrupa Birliği'ne kuruluş aşamasından sonra katılan ülkelerden, ülkelerden İtalya kuruluşta katılıyor arkadaşlar. Kurucularından gitti. Ee, şöyle E şıkkının içerisinde zaten Norveç neydi? Üyeydi. İzlanda üye değildi. Ee, Portekiz kurucu alt üyesinden birisi değildi. Bu da gidiyor. Sonradan katılan da Hırvatistan'la beraber yirmi sekiz üyesi olmuştu. Daha sonra Brexit'te İngiltere'nin çıkmasıyla arkadaşlar tekrardan Avrupa Birliği'nin üyesi üye sayısı yirmi yediye düşmüş oldu. Tamam. Şimdi sıradaki uluslararası örgütler sorusu.
Evet, sıradaki soruda O E C D, I M F ve OPEC örgütleri özelliklerinden hangileri bakımından birbirine benzer demiş arkadaşlar. Şimdi bu örgütlerin, e, üçü de arkadaşlar küresel etkiye sahiptir. Küresel örgütlerdir. Yalnızca gelişme, gelişmekte olan ülkeleri içermesi. Şimdi bu ülkeler gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleri içermiyor. Gelişmemiş ülkeler de bunların içerisinde var. Yani bunlar, e, bir benzer değil. Küresel ölçekte olmaları. Evet, küresel ölçekte olmaları benzerdir arkadaşlar. Ekonomi eksenli kurulmaları. Evet. Yani ekonomi eksenli dediğimiz O E C D bir ekonomik, e, işbirliği kalkınma örgütüdür arkadaşlar. I M F zaten Uluslararası Para Fonu. E, OPEC'te nedir? E, ş-, petrol ihraç eden ülkelerin kurduğu arkadaşlar. Petrol fiyatlarını belirlemek amacıyla kurulan bir örgüttür. Ekonomi eksenlidir. Doğru. Bütün kıtalarda üye ülkelerin bulunması Antarktika, e, içerisinde zaten yok. OPEC'in de mesela, e, Kuzey Avrupa'da OPEC, e, üyesi olan bir ülke yok arkadaşlar. E, benzerlik içerisinde sadece iki ve üç yer almış oluyor. Var mı? Evet, burada doğru cevabımız ne oluyor bizim? C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küresel bölgesel örgütlerle alakalı son sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, aynı zamanda bu da beşinci bölümün son sorusu arkadaşlar. Türkiye uluslararası örgütlerden hangilerine üye konumunda değildir demiş arkadaşlar. Şimdi Türkiye Avrupa Birliği'ne üye mi? Değil. A B'ye üye değiliz. NATO'ya üye miyiz? Evet, NATO'ya üyeyiz. Dünya Bankası'na üye miyiz? Evet, Dünya Bankası'na üyeyiz. I M F'e üye miyiz? Evet, I M F'e üyeyiz. NAFTA'ya üye miyiz? Değiliz. Peki NAFTA'nın nedir arkadaşlar açılımı? Ee, bu Kuzey Amerika e, İşbirliği, Kuzey Amerika işte, e, Çalışma Örgütü diyebilirim arkadaşlar buna. Yani bunlar üç tane, e, üyesi var. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika arkadaşlar. Yani NAFTA'ya üye olan zaten kuran bu üç ülke. E, hangilerinin üye konumunda değilmiş Türkiye? beş numara ve bir numara var mı? bir ve beş var. Burada doğru cevabımız ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.